Öncelikle arkadaşlar bakın dostlar, ben burada bugün dostlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz dostlar? Bugün sizlerle beraber Prototype serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani ne zamandır Prototype vallahi serisi çekmiyordum. İyi oldu, iyi güzel video olacak bu. En son bir antenli bir adamı dövmüştük, ne yapmıştık biz, elektrik şu hattı TEDAŞ, Allah'ın TEDAŞ'ıydı. Neyse bir kamur mu ne çıktı sırtımızda. Ne oluyor ya? İşler yine sarpa sarmaya başladı. Aha. Neyse dur biz görevi gelelim. Gel görevi ver bana. Evet. Görevi dinliyoruz.
Man, you look like shit, but this might help.
McMullen?
No, but they're watching someone for him. It's a staffer named Ragland.
Bizim danla yine bize bir şey bulmuş ama ne bulamıyorum.
Where is he?
Whoa, whoa, he's a good guy. Okay, you find him, he helps us get to McMullen.
He.
He's uptown at St. Paul's Hospital. He runs the morgue there. Wait, wait, hold on. There's more. All right, so I did some research on Hope, Idaho. It was an army town. On July 21st, 1969, it vanishes from the map. The official word was that it was an anti-government gun nut standoff. Some militia killed a bunch of people, and the feds killed the militia. Now, there was only one survivor. Notice a girl, second from the left?
Elizabeth Green.
She looks an awful lot like a college student these days. Not bad for 55 years old.
Hope, Idaho was an experiment.
How could you possibly know that?
The people I've killed, they're in me. I can hear them, see the things they've done.
What the fuck are you talking about?
You understand it all.
O bizi karı saydırı.
I'm supposed to do these things, but it's right. I can feel it.
Find Ragland and ask him about
Ne oluyor ya? Oh my god nigga. Güzel güzel. Ben böyle karıları etkilerim. Danayı da al da trap. Oh.
My back feels like it's beating on me.
Ne oluyor? Aha şu bahsettiğim olay. Aman tanrım. Oğlum bu kambur ne? Sıçtık. Hayatımızı bununla şey yapacağız. Yapacak bir şey yok. Yani yapacak bir şey yok. Biz göreve gidip gelelim hacı ya.
Geldim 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 geldim. Aa, işte böyle. İşte böyle oynanır prototype. Nereye geldik biz buraya? Oo tamam, upgrade yapacağız. Diyor ki bize bunu güçlendir. Güçlendirelim. Oo, yeni şey açıldı. Sol click E'ye bastığımızda o şey oluyor. Bir dakika, onu yapmak istiyorum. Oh my god nigga. Adamım çok iyi. Manyak. Şöyle girelim. Girelim göreve. Ne varmış acaba?
Structures in the parietal lobe resembling parasitic infection.
Ah.
Dr.
Lan.
Wagner?
Already said I won't deal with you people. My medical opinions
Ya, oğlum ne yapıyorsunuz lan?
I'm impressed.
What is it you want exactly?
Oğlum bizim kamburumuz ne çıktı orada Allah'ım yarabbim.
Here to stopping the virus.
Yürüsün de.
You could say I'm symptomatic. So pick a side.
Ne yapacağız lan, doktora mı dalacağız?
But first, we need to find where the military has patient zero.
Doktor bunu sadece sen çözersin. Hacı baba. Sen çözersin bunu. Hı, tamam.
Okay, the bodies from the first outbreak are the key.
Şimdi bize bir yer verdi.
Black Watch
Bakayım uzak mı? Ha, yok çok da uzak değil, hemen gideriz.
Find the Spectres, find the bodies, maybe I can find some answers.
Ha, şöyle geçelim baba. Bir dakika, bizim kaç puanımız vardır? Upgrade'e gelelim abi. Oo, ulan puan saydırıyor. Tamam ya, biz bu görevi yaptıktan sonra daha da puan gelir. What the fuck? Bak güçlerimizi kaybetmişiz ya. Göstermek istiyorum yani, başka bir şey için değil. Heh. Koş. Böyle upgrade falan yaparız ya, böyle güçleri falan açarız. Acaba son bölümde biz son bölümü kaç saatte geçeceğiz? Bak buna fikir bulun. Sizce kaç saatte geçerim ben son bölümü? Yani yorumlarda biraz yazarsanız çok seviyorum arkadaşlar ya. Sıfır yorum geliyor ya. Ha bir yorum geliyor, o da abim atıyor ya. Abi yapmayın ya. Allah'ım ya, neyse. Hadi az laf çok video. Hop. Ah. Ay hadi bakalım. Option complete bebeğim. O bu ne? Ha anladım ya, bunu anladım. Tamam biz bu şimdi şey yapacakmışız. Şu tankı koruyacakmışız ama bize ilk önce asker lazım. Asker ilk önce bu kostüm edip onların kılığına girmemiz lazım. Bir dakika. Heh. Bir de asker. Siz buraya gelirseniz iyi olur baba. Şöyle he. Tamam zaten biz fark edilecektik tamam. Ben şöyle bir gideyim. İzimizi kaybettireyim. Güzel atma lan yavşak. Hop tamam güzel. Tamam buradan böyle şimdi o şeyi alacağız.
Şöyle, ama oradaki dedektörler çok fazla bizi belli ediyor yerimizi. O yüzden şöyle çok hızlı şekilde. Ya abi ya, şu sahne geldi ya. Olmadan direkt binecektik ama olmadı. Neyse. Gelin lan gelin. Askerinizin de ağzını sıçarım. Oh ez oğlum. Ez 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 ez. Çok iyi oldu. Sen ne yapıyorsun orada salak? Abo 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 abo, bu ne lan, bu ne? Ne oluyor?
Captain Lim. At ease, Trooper.
Kaptanlıyım.
Get on the horn and tell them we've secured the Penn Station bodies.
Oley. Al ses kesilmiyor lan, güzel, bunu izleyek.
I'm taking the heavy armor to destroy a hive. Get control points up in this area, then rendezvous with us at Gentek.
Vallahi abi. Bütün dünya kaos halinde.
Yes, sir.
Hop hadi bakalım. Çok seviyorum ben bu oyunu ya. Kaos içinde kaos. Baba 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 baba. Onlar bizim tank patlayacak lan. Bir şey komplike olmasın. O şey. File file. Tank patlasın. Aa tamam ya, bir şey olmadı abi. Şöyle gel abi. Hadi ben bir hızlanayım beyefendi, bir dakika. Bir dakika ben şöyle hızlanacağım bir dakika şöyle. Heh. Heh. Şimdi o tankı korumaya gidiyoruz. O tank nereye gittiyse biz de oraya, o bizim de oraya gitmemiz lazım. Şöyle askere dönüşelim de. Orada belki füze falan buluruz. Ha, artık şey neyi de koruyacaksak. Bakın yani şey nereye geldi asker? Yukarı ama ya. Her neyse. Heh. Şöyle uçalım baba. Uç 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 uç. Heh. Tamam. Süzül. Of ne koyduk be Alex. Hadi bakalım Alex. Of şöyle uçalım bakalım. Ama tabii ne oluyor?
How do you catch the attention of an officer? You start killing all his men.
Oha oha oha. Bir dakika bize tank. Aa! Bizim bunları almamızı istiyor. Al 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 al. Al bunları. Aa sıçtık, bizi gördüler. Dur biz bunu aldık şu an, bunları patlatmamız lazım tankları. Görüldük zaten. Bas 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 bas. Aman yarabbi. Extra action. Aa füze. İşte. Dur şu tankları patlatmamız lazım. Lan helikopter ne yapıyorsun sen orada? Gel bir soğuk gibi tarıyorsun oradan. Gel bir al ben sana tarayayım. Yalnız kim füze atıyor bana? O füze atanı. Aha gördüm sizi. Sıçtık sıçtık sıçtık. Oh be. Yalnız son anda kurtulduk ha. Oyun biraz kastı lan. Dur şimdi biz izimizi bir kaybettirelim hele. Beyefendi bir dakika. Şöyle bir şöyle. Heh. Şuradan şöyle gidersek belki kaybettiririz. Heh tamam.
Bakalım şöyle. Tamam, bir şey gelmiyor. Şimdi bir de şöyle yapacağız, tamam. Şimdi gelin buraya. O tankı alacağız da o tankla daha güzel vurmaya yarıyor ya. Daha kolay oluyor. Gel bakalım buraya. O fark etmediler lan bizi. Tabi komutan olduğumuz için fark etmiyorlar. Onlar da askeriz ya. Heh. Bir dakika şu. Sen ne yapıyorsun orada? Bak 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 hele bak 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 bak. Cımbıza bak hele bak. Videonun başlığını buldum. <laughs> Cımbız. Anten. Vur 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 vur. Ay beyefendi bana vurmayın. Son bir tank kaldı. Son bir tank kaldı. Son bir tank. Onu da vur vur vur. Lütfen atma. Füze atma. Füze atma. Patlat. Ha, patlatma diyorum, patlatıyorum ama ayıp günahtır ha. Ya özel gücümüz falan da yok yani. Olsa böyle lak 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 vururuz. Hop şöyle ikiye geçelim. O lan. Ben sen ne bakıyorsun lan? Hadi buyur. Hadi buyur. Büyük babalar geldi. Bir dakika ben şöyle he. Ver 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 ver. Hop hadi bakalım şöyle ver. Heh, çok güzel. Tamam. Buna gir. Zaten son bir tane kalmış değil mi? Heh tamam. Obje komple ver. Ya şu canavarları bir patlattık ya. Ne bu işi bizi bok ediyorlar? Gel buraya gel gel. Kıç. Oho şehir karıştı. Ha iki kişi daha geliyor, iki kişi daha geliyor. Şu iki tankı da hallettim güzel abi. Bas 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 bas. Bas vur vur vur. Çok az kaldı, çok az kaldı. Ha, füze atma, füze atma. Tamam şunu da var, şunu da at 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 at. Vur abi vur abi, çok az kaldı, çok az kaldı. Ne olur füze atma. Pat tamam güzel. Güzel, çok güzel. Şu an bir tankla kaç kişi akladık lo? Ula biz neyiz ya Alex? Ne demişler? Alexander Sixerlander. Ne garip bir cümleydi lan. Şunları patlatacak hele ya. Heh. Oo bir daha geliyor. 3 kişi geliyor. 2 kişi. Bokum ben ne yapayım ya başka? Burada çok az canımız yok. Tankın çok az canı kaldı ya. Vallahi bir kere vurdum var ya patlarız. Abi küçücük tankla şu kadarcık tankla bütün herkesi öldürüyoruz. Heh tamamdır. Beyefendi o canımız yalnız. Aa, dur lanet olsun dur. Aman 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 aman. Beyefendi bir dakika. Bak size tek vuruşta Allah'a kavuşturmak istemiyorum. Ne oluyor lan? Heh. Dur şu yüzümüzü kaybettiremeyelim. Şu yüzümüzü kaybettirek. Şöyle heh. Oh. Tamam. Şimdi gelin lan. Gelin lan sıkıyorsa. Ama yoksa bizi fark ederler. Bizim burada La oha oha oha. Bizi nasıl fark ediyorlar lan? O kadar adamlar dedektör yapmışlar. Amerikalılar çok zeki arkadaşlar. Tıp çok gelişmiş. Lan.
Heh tamam. Bizi fark etmediler, güzel. Helikopterincim. Heh dur, orada bir daha var, bir daha var. Sen ne yapıyorsun orada sen? Bütün bu şey tarıyorsun. He, ne hayırdır? Ne bokunu yani? Heh, bunu da aldığımızda abi de aldığımızda tankı patlatmıyoruz ha, patlatmaya ihtiyacımız yok. Salak ya. Ha bunları da patlatacağız. Ya lanet olsun, bir de bunlar çıktı başımıza. Ha tamam ya, bir şey kabul eder. Tamam güzel güzel. Allah belanı, fark edildik. Puh. Heh tamam dur dur. Bizim oraya gitmemizi istiyor. Acaba tankı da mı götüreceğiz? Sikerler tankı. Hadi bakalım. Hop ben kaçar. O şöyle. Şöyle. Oo yo lan tank burada. Tankı. O tankı alacağız. Tamam. Ben bebeğim şu tankı bana verir misin? Şöyle ben emanet vardı. Bas bas bas. Bas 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 bas. Oh be. Abi füzeyi yolladığında direkt gidiyoruz ha yani. Tank falan açtığımızda direkt gidiyoruz. Ne garip oyundur ya. Küçük enişte sen ne dur bir ya. Küçük gibi Allah'ın belası. Tamam. Bunu da aldık. Best best best. Ha, dur yine hayalet alacak bizim Alex.
Sir, Director McMullen surrendered the bodies to a civilian.
Wow. Hadi bakalım.
Ragland?
Yes, sir.
You did the right thing, son. Your new orders are this. Recover all samples, bodies, and evidence from Dr.
Diyor ki şimdi bizim elemanları artistik yapmışlar.
Ragland. Bring them to base 81.
Onlar da virüs bulaşmış. Sonra bizim yan
Ragland?
If he doesn't interfere, leave him be.
kattaki teyze de ne anlatıyorum ben ya, mal mal şeyler anlatıyorum neyse.
He's already implicated. He won't talk.
And McMullen, sir.
It's time for the doctor to learn who's in charge of this little excursion.
Ara sahneler nasıl yapıyorlar ya? Şuna bak. Hop hadi bakalım. Wow! Missing complete. İşte oyun böyle oynanır. O ne kadar verdi? 10.000 PM verdi. 10.000 PM. Dur tamam, bundan sonra galiba görev bitti. Evet tamam. Ha dur bunu da izleyelim. Hep ara sahneler hep. Bu ara sahnelerin yüzünden bir iki görev boş geçiyor.
It was perfect.
Aa öldürdüğümüz kadın.
They used Karen to get to me. Used the genetic material I'd collected to make a weapon to try and take me out.
Oha lan şehre ne olmuş?
By the time I discovered she was working for Blackwatch, she was gone.
Aa bir taramışlardı orada.
But I had a bigger problem.
Sarışın bir kadın. Ve kanlar.
A weaponized cancer was eating me from the inside out.
Aa bak bunu biliyorum. Değnekçi bize bir şey uzatmıştı.
I needed a doctor.
Biz orada bayılmıştık.
Okay? A special kind of doctor. I needed Ragland.
Kahpe hile yapıp kaçıyor. Bak hele bak bak bak.
Like my own body rendered me dead.
O kim o arkadaki ya? Küçük enişte falan mı ya? Biz göremedik onu ha.
Yeah, I did.
Hadi ya.
Once. Before I killed it.
Ananı Ha, tamam. İyiyim. İyiyim, korona bulaştı. Yok geç Allah aşkına 2 saattir. Başımızın etini yiyorlar ya. Tamam. Day 8 in 4 %49 total popular. Popülerliğimiz dur heh. Bir dakika. Heh, şunu tamam. Şimdi yeni görev verdi. Yeni göreve gitmeden önce tabii ki şuradan upgrade etmemiz lazım her şeyi. Şimdi bizim 53, oho biz bir sürü paramız var. Bu ne lan? Bunu alacağım. İnsanlar abi daha hızlı mı koşsun bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Tam buralarda işimiz yok. Buralar geç baba. Bu ne lan? Oha 11 daha demin yaptığımız puanla eş değer lan şu. Ama bu ne lan? Sen ya boş ver. Ya bizim böyle şey yapmamız lazım. Ya mesela böyle koşmayı, hızlandırmayı falan arttırmamız lazım. Yoksa diğer güçleri ben yaparım. Sonra yaparım onları da. İlk önce bizim böyle şey yapmamız lazım. Koşma falan. Mesela bak işte bunlar mesela. Ama mesela şu. Yuh. Dur, özel güç. Diyor ki World Craft with... Ya anlamadım abicim, şimdi özel gücü de yapamayacağım, sinirleneceğim. Oo, dur can daha fazla da. Şunu alalım. İşte abi bize böyle şeylerle gel ya. Oo. A. Alamıyoruz, boşver. Tamam. Bunu da alamıyorum. 51 binimiz kaldı. 51 bine ne yapılır? Aa güzel bak, zıplamaya aldık. Başka şunda. O koşma. 100 bin lira koşma var. Onu alabilirim belki. Son seviye bak, son seviye koşma. Koşma çok önemli hacı baba ya. Bizi roket gibi sallıyorlar. Sonra oradan ayva yiyoruz ya. Aa 31 bin. 32 bin de şunu almam lazımdı ya. Neyse duvarda şey takılıyoruz. Neyse biz şu göreve gidelim ya.
First off, fuck your bitch in the clique you claim. West side, when we ride, come equipped with game. You claim to be a player, but I fucked your wife. We bust on bad boys, niggas fuck for life. Plus, Puffy tryna see me weak, hearts I rip. Biggie Smalls and Junior Mafia, some mark ass bitches. We keep on coming while we running for your jewels. Steady gunning, keep on busting at them fools. You know the rules. Little Caesar, go ask your homie how I leave you. Cut your young ass up, leave you in peace. Now be deceased. Lil Kim, don't fuck around with real G's. Quick to snatch your
Hop hadi geldim bakalım. Hadi bakalım. Asker olarak geldim ki bizi prototype olarak görmesinler. Yoksa kıçımıza bez bağlıyorlar. Dur şunları bir kozuyum. Lan!
Dur görüldük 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 görüldük. Ya şimdi bir şeye de giremeyiz. Hemen şunu alacağım, hemen şunu alacağım. Ha şöyle gel babana. Tam canımız dolsun abi ya. Baksana şu cana. Böyle can olur mu la? Tamam şöyle ya artık bir fark. Abi fark edince şey yapıyoruz. Göreve giremiyoruz. Çok saçma. Şöyle gidelim bakalım doktorun yanına. Doktor bizden ne isteyecek? Evet. Oha. Lan. Alex. Alex ne oldu sana? Ragland. Bir şey. Ve biz sakat kaldık ama elimiz böyle <laughs> böyle bir şey oldu. Evet.
What's happening to me?
Doktor şunu iyileştir lan.
You know you infection. He might be using you to produce an antivirus. If we learn what it's doing,
Abi bu ne ya? Böyle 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 bir şey olur mu ya?
How?
cut off its food supply.
Allah'ım ya Rabbim. He. Heh, tamam.
I'm gonna get Ragland to those bodies. I'm gonna need some armor.
Şöyle ikiye geçelim. He diyor ki bize. He tamam, tank bul diyor. Tamam ya, güzel şey de yaptık. Şuradan tank. Zaten tankı verir ya. He. Aynen aynen, şurada oyun zaten oraya veriyor tankı. Alalım oradan tankı ne yapacağız ya, Allah Allah. Aynı biz GTA'daki gibi şoför mü olacağız acaba? Şoförlüğe devam. Bir dakika şu tank al. Heh. Atla Alex. Atla oğlum. Hey gurbatına ya. Ne demişti? Alexander Siksallanır. Heh tamam. He tamam, doktorun yanına gideceğiz herhalde. Doktorun yanına gidelim. Doktorla beraber bir iş yapacağız ama Allah. Daha belli değildir. Hop hadi bakalım. Object complete. O 5000 öpe verdik. Tank olarak 5000 öpe aldık. Heh. Oluyor. Oo hadi.
The Penn Station bodies are in a base in Harlem.
He, diyor ki doktoru oraya götür diyor.
Let's go.
If you can get me a couple of minutes with those corpses, I think I can get what you need.
Sonra da sonrasını Allah bilir. Lan dur oraya gidelim. Acaba uzak mı? Bir bakmak istiyorum. Ya Allah aşkına tankla gidiyoruz Allah aşkına. Tank olmuş 50 kilometre hızla gidiyor ya.
Heh tamam. Ama bir şey diyeyim lan, burası şey değil miydi? En son. Askeri üst. Aha.
What is that?
Oha.
Just ignore it. I'll deal with it. This won't take long.
Diyor ki bu ibneyi öldür.
Just give me some time.
Öldürelim. Oo silahlar falan da. Oğlum buraya ne olmuş ya? Ana bunu öldürmek için 3 saniye bir dakika.
They're coming!
Aa bak doktorun olduğu yere vuruyor. Lan siz kimsiniz lan doktorun olduğu yere vuruyorsunuz? Ya ben hepinizi böyle konuşup ederim de dur bir dakika. Şunu şöyle. Oo lan cam. Oo bak burada cam var. Tamam camı kırmalarına izin vermeyeceğiz. Okey bende. Evet tamam ben bunları hep kostüm ederim hem de canım dolar. Yani güzel bir dünya ne güzel yani. Ben bir dakika. Alex. Alex Alex kudurma. Heh. Dur yenileri gelmeden bunlar kuduruktur. Her zaman yenileri gelir. Şuradan bir hafif makineli alabiliriz aslında. O baksana abi. Şöyle babana. Oha oha oha. Heh. Oo güzel. Tamam bunlar geldikçe geliyor. Biz bu 3 saniye boyunca, 3 dakika boyunca bunların hepsini öldüreceğiz. Camı kırmamaya çalışacağız. Evet tamam ya, camda cammış ya, baksana hakiki cam. Hiç kırılmıyor. Camı kırılmıyor ya. Oha oha oha. Oo büyük baş geliyor dur. Büyük başa güzel lazım. Ben şu füzeyi bir dakika bizim. Hayır dur. Aa dur lan ya. Oo bakın gördünüz mü? Bizim yeni şeyimizi yaptık. Şu füzeyi almak ananı bacını şimdi. Hepinizin böyle ağzına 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 ağzına. Doktor dayan doktor. Dur bir dakika şu. Oha lan biz de camı kırıyoruz dur. Şunu kostüm etmem lazım. Gel şöyle babana. Ya zaten 2 dakika. Aa tamam ya yaparız. Ya karışma ben de ya, bu iş çok kolay. Hop hadi bakalım. Yürü git evine. Hadi evine. Sen de evine. Dur ya şu büyük olanlardan geldiğinde azıyoruz. Allah oğlum şunu bırak hele şuraya. Al şunu. Tamam mı? Onu dur, onu fırlatmayacağım. Ondan sayılı var çünkü.
Raglan! Move!
Oo geliyorlar.
We gotta go!
Baksana. Bir dakika benim beyefendi şöyle. Bir affedersiniz ama şöyle bir dakika. Şöyle bir hareketimiz var. Görmek isterseniz. Hop sen gel bakalım. Hop hadi bakalım. Evine. Hadi evine. Şu füzeyi alak da. Al bakalım şu füzeyi. Oğlum bak. Lan. Ya lanet olsun füzeyi boş harcadık.
Şöyle hop. Oğlum camı biz kırıyoruz ya. Yemin ediyorum camı biz en çok biz hasar veriyoruz. Şöyle odaklan. Vur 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 vur. Vur abi. Heh. Tamam tamam, gitti gitti, bir dakika kaldı, bir dakika ya, tamam ya, bir dakika hallederiz bunları. Oğlum bakın adamı hasta etmeyin, yürüyün gidin buradan. Bu mekan bizim. Tamam mı? Pro tabi bize mekan emanet etti bu mekanı. Füze. Heh. Şöyle hepinize yollarım füzeyi. Bir dakika şöyle bir. Bir dakika, bunları ben fırlatamıyor muyum? Hayır şunları heh. Şunları. Hayır o değil. Allah lanet olsun. Bak şöyle ananı bacını şimdi. Allah'ım yarabbim ya. Oha camı kıracaklar. Camı kırana şimdi ben de. Tamam ya 40 41 o daha var daha var zamanımız da. Bu büyük başlar yine geldi. Şunu almak istiyorum bir dakika. Heh. Hop hadi bakalım. Sen git sen de evine. Hadi 27 21. Hadi abi az kaldı az kaldı az kaldı. Az kaldı. Şöyle bir uçak. Aa! Dur boşuna salladık. Yine boşuna salladık. E tamam biz bunları böyle <laughs> oğlum şöyle yapsak olmaz mı lan? Oo bunlar acayip koşuyor. Hadi 11 10. Az kaldı abi az kaldı abi. Evet tamam. <laughs> Biz böyle yollar yaparız ya. Baksana abi. Tamam çok güzel. Bu görevi de yaptık. Alın lan şunu kafanıza. Oo atlıyor lan bu da. Senin kafanı yollarım bunu. Oha lan öldü. Tamam şimdi bize bu emanetleri öldürmemizi istiyor. Öldürelim. Şimdi seni bir dakika. Şöyle sırayla gelin beyler sırayla. Heh. Nerede o büyük baş? Ağzına sıçarım. Hop bir dakika dur. Şunların hepsini öldürelim de. Şöyle bir kostüm edelim de hepsini. Hatta dur bizim şöyle bir. Oo tamam bunu kostüm ettik. Şu gücümüzü kullanacağız. Güç kullan. İşte böyle. Ya Allah'tan küçük şeyler için çok geliyor ya bu güç. Büyükler için çok fayda etmiyor ama küçüklere vallahi var ya daha demin ne oldu katliam, bir dakika dur. Küçük bir bu. Küçük bir dur. Dur seni kostüm edeceğim. Gel buraya ha. Hop hadi bakalım evine. Sen de git. Ha, şöyle sana vurdum mu? Ana kaç kişi kaldı lan? Ulan araya sıkışmışsın orada. <laughs> Orada araya sıkışmış ya. Aa dur son biri kaldı. Onu da bunu atacağım. Nerede o? Beyefendi neredesiniz? Nerede lan bu? What the? Sıkışmışsın. Oraya Allah'ım yarabbim. Oo. <laughs> Oğlum bize çarptılar geldi. Aman işte böyle. Option complete baby. Oha.
That's not good.
Doktor koş. Ben bunu hallederim. Heh tamam. Doktoru şimdi oraya götürelim bir ya.
If we fall, blame it on the humans. Yeah, if we fall, who saves us from these ruins? We fall, we fall. If we fall.
Geldik geldik geldik. Ne çıktı ya oralarda, vallahi biraz şaşırdım ha.
That interesting.
Heh tamam. Heh doktor.
I'll get this under a scope. Come back in a few hours. I'll have an analysis.
Güzel, biz orada bir şey yaptık ama vallahi ne olduğunu bilmiyorum vallahi. Bir işler kızışıyor. Bir şeyler her zaman kaos halinde. Heh tamam. O yine bir şey komple tara oğlum. Yeah, işte böyle. Ne kadar aldık? 10.000 EP puan. 10.000 puan aldık. Güzel. Tamam, bir tane daha görev verdi. Buraya girmeyeceğim. Bu da son görevimiz olsun. Burada video sonlandıralım. Neyse dostlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben siz beğenmişsiniz. Varsa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki prototype videosuna görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Friends. I need a homie that know me when all these motherfucking cops be on me. I got problems, ain't nobody calling back. Now what the fuck is happening with my ballin' cats? Remember me, I'm your homie that was down the brawl, sipping Hennessy, hanging with the clowns and all. We used to do is drink brew, screw, and come and knew we had bitches by the dozens. We fucking cousins, you can throw your middle finger if you feel me low.